E, hastalar ve hasta yakınları mesane kanserinde evreleri çok merak ediyor. Çok doğal olarak. Her kanserde evre çok önemli. Tedavi planlaması daima evreye göre yapılır. Şimdi mesane kanserinin ilk evrelemesi yaptığımız kapalı ameliyatın kalitesiyle ortaya çıkıyor. Yani e, şu mesanenin içi, bakın burası. Öyle düşünün. Burası kamerayla girdiğimiz yer. Şu görünenler bunlar işte. Mesanetümörü. Ee, burada e, mesane tümörleri gördüğünüz gibi mesane içinde büyümüş. Bu canlı benim kendi ameliyatlarımdan bir tanesi diye gösteriyorum. Burada da içeriye doğru büyüyor ve biraz da geriye doğru büyüyor. Şimdi evrelemeyi şuna göre yapıyoruz. Eğer sadece şu tabakada, şu beyaz tabakada kalmış, mesane içine doğru büyümüşse e, şurada A evresi oluyor bu. Yani ilk evre. Mesane duvarı şurası, mesane duvarından çıktığı yerde kalmış, geriye büyümemişse T A dediğimiz evre. Eğer biraz daha derinleşmişse, e, şu beyaz dokuya kadar gelmişse T bir evresi bu. Yani kastan bir önceki evre. E, ben gene kamerayla girdim. Tur böyle yapıyorum. E, böyle çıkarttım tümörü. Patoloji raporunda kasa girmiş tümör geldi. T iki evresi. E, daha ileri safhada yağa girmiş tümör ki bunu kapalı ameliyatla almak mümkün değil. Onun için bunları konuşmanın bir anlamı yok. Ee, o zaman T üç hatta T dörde falan biz kapalı ameliyatla, bu ameliyatta bunları yapma şansı kimsenin yok. Şimdi burada vurgulamak istediğim bir de şu var. Bu patoloji, patolojik evrelendirme. Tabii böyle bir tanı koyduktan sonra şurada özellikle bu evrede bir görüntüleme yapıyoruz. M R olabilir, bu, bu bölgenin ilaçlı M R'ı ya da tomografi olabilir ya da P E T olabilir. Eğer burada bir lenf bezlerine bir sıçrama varsa, bölgesel lenf bezlerine başka bir evre, daha ileri evre. Uzak organlara, akciğer, karaciğer vesaireye veya bu bölgenin dışındaki lenflere çıkmışsa başka bir evre. Evrelemenin aslı, esası bu.